Babam al dil altına al hadi.
Sağ ol kızım.
Eli ayağı titriyor hala ya.
Öyle işte ana. Sonra biz babamla helalleştik. Yanından ayrıldım. Yanından ayrılır ayrılmaz da bir patlama sesi oldu.
Tamam dedin ya yavrum. Her şeyi ona göre ayarladık. Kalktık buralara kadar geldik. Mümkünü yok, dönüşü yok bu işin.
Baba, yapma ne olur. Yapma. Söylediğin zaman bana da olur gibi geldi ama ben yapamam. Çocuklarımı Gülperi'yi bırakıp gidemem baba. Ne olur bak başka bir yolunu bul.
Yok. Başka yol yok. Olsa veririm bir marabaya parayı, yatar benim yerime. Ama mümkünü yok. 3 kişi girdik içeri. Herkes gördü. Silah patladı. Sonra ikimiz çıktık dışarı. Geride Nazif'in cesedi kaldı. Bana bak. O adamı öldürdüğüm ortaya çıkarsa itibarım her şeyim biter. Malımız, mülkümüz, varımız, yoğumuz yok olur. Ama Eyüp yaptı da kaçtı dersek ben yırtarım. Sen de kurtarırım oğlum.
Baba etme ne olur baba.
Hadi aslanım. Hadi geç şu sınırı hadi.
Baba etme ne olur. Bak Can daha bebe. Hasan'la Bedriye çocuk. Perişan olurlar. Gülperim yıkılır.
Karın da çocukların da bana emanet. Gözümden saklayacağım onları. Sen korkma. Sana yeni bir kimlik çıkaracağım. Bir seneye kalmaz andım olsun dönersin geri. Hadi yavrum. Hadi aslanım geç şu sınırı.
Baba. Olmaz. Ben gidemem.
Baban için Eyüp. Atan için. Ben şimdi hapse girersem ölüm çıkar, ölüm. Benim için kurtuluş yok. Ama senin için her türlü var. Çünkü arkanda Yakup Taşkın var. Babana yaraşan oğlu. Korkak olma. Hadi Hasan'ım, hadi yürü, hadi. Hadi.
Ana, sen bilmiyor miydin?
Tövbe billah bilmeyeyim oğlum.
Çok kötü yaralandım ana. Son nefes. Sınırı geçebildim. Sonra dedim ben ölürüm. Kendimden geçmişim. Bir kaçakçı beni alıp evine götürmüş.
Sağ olsunlar. Bana baktılar. Duacıları oldum. Ama evlerinde uyuşturucu varmış. Baskın oldu. Aileyle beraber beni de hapse attılar.
Deseydin ya benim kabahatim yok deyi.
Nasıl diyeyim ana? Ha? Nasıl diyeyim? Asıl kabahatli benim. Adam öldürdüm ya. Sonra işkence yaptılar bana. Konuşayım diye. Ben de hafızamı kaybetmiş gibi yaptım. Ne diyecektim? Ben Eyüp Taşkın'ım deseydim. Yallah yollarlardı yine buraya. Sonra da cinayetten hapse. Değil mi baba? Burada müebbet yiyeceğim. Orada 7 yıl yatar çıkarım dedim. Cezam bitince de gizlice sınırdan çıktım geldim. E baba, nasıl? İyi yapmış mıyım?
İyi yapmışsın oğlum.